Yapıyoruz. Bugün yanımda Bambi Vortex var. Şimdi Rainbow'da bir ezeceğim onu. Kendisi de çok iyi biliyor.
81 seviyeyim.
Ya arkadaşlar, şimdi level'imi göstereceğim. Göreceksiniz 122 level oldum, herkes görecek şimdi. Sağa bakın.
Yayın dışında dedi ki Bambi gibi gözükmeyeyim.
Arkadaşlar.
Bana bir sal.
Ya abi sallama ya.
La, görecek. Görecekler.
Arkadaşlar Allah aşkına şimdi. Bu arada uçak map'inde oynayacağız ha.
Hayır, uçak map oynamam.
Hayır abi, uçak map'inde oynayacağız. Uçak map'i. Arkadaşlar nasıl ağlıyor? Nasıl kuruluyor?
Uçak map'i çok sıkıcı.
Abi uçak map'i daha güzel ya. Benim en iyi olduğum map. Hayır abi.
Hayır.
En iyi olduğum map.
Bana ne?
Sen açsana, ben nasıl açıldığını bilmiyorum. Uçak map'i açacaksın bu arada. Abi uçak map'i aç ya.
Uçak map'i açmam.
Abi uçak map'i aç. Bak vallahi ayıp ediyorum. Ay tamam, ben oluştururum. Normal mod. Oradan. Az.
Uçak sevmiyorum.
Abi ben de
Her yer uçak serbest.
Hayır abi. Sadece uçak map'inde bir yer.
Olmaz, hayır.
Uçak map'i yok. Uçak map'i bozuk. Bulamıyorum. Bekle bulacağım. Aa buldum. Rehine değil. Bölge kontrolü. Buldum. Kuruyorum. Bir dakika. Nasıl kuruluyor? Abi bunu nasıl gireceğiz arkadaşlar, bilen var mı? Ya. Arkadaşlar buradan nasıl gireceğiz, başlatacağız, ben çok bilmiyorum da. Ana. Hadi.
Biz nasıl kapışacağız oğlum?
Abi nasıl gireceğim, nasıl map açacağım bilmiyorum ki. Sen biliyor musun?
Bilsem açmıştım. Bilen birini çağır 2 dakika grubuna.
Hadi kapat, annenler geliyor.
Tamam.
Şey yiyeceğiz senin yüzünden. Kaç saattir oynuyorsun?
Tamam.
Mantı söyledi aşağıdan. Sen yiyecek misin mantı?
Olur. Arkadaşlar ben kapatıyorum, hadi görüşürüz. İyi eğlenceler, iyi günler.